Lan ben sana ne yaptım? Beni bu hallere niye düşürdün?
Hesap günü geldi çattı Faruk Efendi.
Sen kimsin be?
Ecelinim lan ben senin köpek.
Ah. Anam! Yandım ulan! Lan neden vurdun beni?
Nasibini yediğin ahını aldığın mazlumlar için.
Ay!
Faruk Can Polat.
Faruk Can Polat. Ben Faruk Can Polat değilim. Ben Faruk Altıngil'im.
Aa. Aa.
Abi de ben gibi yanlış anladıysa demek.
Kardeş kusura bakma ya abi.
Allah sizin belanızı versin.
Aa, Faruk Can Polat bu çay bahçesinde dediler. Ben de kalktım geldim.
Ay.
Sonra bunlar da sana Faruk falan deyince ben de sen zannettim, kusura bak. Yanlış oldu ya.
Ya konuşma, ölüyorum ulan, ölüyorum. Vurdun beni. Beni neden vurdun? Ay.
Oğlum sen kalk bir havlu mavlu bir şeyler getir. Yarana basarız. O kanı durdurur, bir şey olmaz. Koş koş.
Eşhedü en la.
Ay bu kötü oldu ya.
Ay. Ölüyorum, ölüyorum. Ay, böyle gözüm bir karardı.
Yok yok normal o, bir şey olmaz.
Abi ayaklarım bir soğumaya başladı.
Sakin ol.
Vallahi dur.
Ha o kötü.
Ay. Ay. Ay.